Herkese merhaba arkadaşlar. Doğduğun Ev Kaderindir dizisi yeni bölüm analiz videoma hepiniz hoş geldiniz. Dizimizi daha rahat izleyebilmeniz için birçok altyazı ile eklemiş bulunmaktayım. İstediğiniz altyazıyı videonun sağ alt altyazılar kısmından seçebilirsiniz. Lafı daha fazla uzatmadan dizimize geçelim. Mehdi bebeğini Zeynep'ten alabilecek mi? Zeynep Barış ile mutlu olabilecek mi? Zeynep ile Nermin'in hayatı tehlikede mi? Özlem, Zeynep ile Barış'ın evliliğine engel olabilecek mi? Hepsinin cevabını ve gelecek bölümlerdeki ayrıntıları kaçırmamak için bu videoyu sonuna kadar dikkatle izlemenizi tavsiye ediyorum. Öncelikle dizimizin final yapmasını istemiyorsanız ve ayrıca Zeynep'in mutlu olmasını istiyorsanız beğeni tuşuna basalım ve kaç kişi aynı fikirdeyiz görmüş olalım. Dizimizin yeni bölümünde Veysi ve Ekrem engel olmazsa Barış ve Zeynep sonunda evlenecek. İlk zamanlar Barış ve Zeynep arasındaki bu evlilik harika bir şekilde ilerleyecek. Zeynep kendi hayalleri içinde yaşayacak. Barış annesinden görmediği ilgi ve merhameti Zeynep'te görecek. Bu yüzden ikisi de asla birbirlerini terk etmeyeceklerine dair söz verecekler. Barış bu süre içerisinde Zeynep'ten bir çocuğu olmasını isteyecek. Ama bu isteğini Zeynep'e nasıl açıklayacağını bilemeyecek. Çünkü Barış Zeynep'in kendisini yanlış anlayacağından korkacak. Bu yüzden Barış bir süreliğine daha bu isteğini Zeynep'ten saklayacak. Daha sonradan Barış bu acıya dayanamaz hale gelecek. Sonunda Barış bir karar verip Zeynep'ten bir çocuk istediğini söyleyecek. Zeynep ise Barış'ın bu isteği karşısında ne yapacağına karar veremeyecek. Onun için Zeynep Barış'tan biraz zaman isteyecek. Barış ise Zeynep'i anlayışla karşılayıp ona düşünmesi için vakit tanıyacak. Zeynep bu sürede Barış'a ne cevap vereceğini bir türlü karar veremeyecek. Çünkü Zeynep'teki bu suçluluk duygusu onun geri adım atmasına neden olacak. Diğer yandan da Barış'ın bu isteğini yerine getirmeyi çok isteyecek. Çünkü Barış'ın baba olmasını da isteyecek. Zeynep büyük bir ikilemin içine girmiş olsa da sonunda kararını verecek. Zeynep'in bu kararı ilk zamanlar hayır olacak. Hatta Zeynep Barış'a Mehdi'nin bebeğini evlat edinmelerini tavsiye edecek. Barış ise Zeynep'in bu sözlerini duyduğunda çok sinirlenecek. Bunun sonucunda da Barış evi terk edecek. Ama sonradan yüreğinde Zeynep'in eksikliğini hisseden Barış yeniden eve dönecek. Zeynep Barış'ın kendisine kızması üzerine onun bu teklifini kabul edecek. Her şey yolunda giderken Zeynep ve Barış'ın evliliğinde sıkıntılar yaşanacak. Çünkü Zeynep her zaman kendisini feda ederek başkalarını korumaya çalışacak. Hatta Zeynep Benel'in bebeğiyle ilgilenmek için yeniden Mehdi'nin yanında olacak. Barış ise Zeynep'in Mehdi ile görüştüğünü öğrenince çok sinirlenecek. Barış, Zeynep'e Mehdi ile görüşmemesi gerektiğini söyleyecek. Ama Zeynep Barış'ı dinlemeyip Mehdi ile görüşmeye devam edecek. Daha sonrasında Mehdi'nin düşmanları Zeynep'e zarar vermeye çalışacak.
Barış bu durum karşısında ne yapacağını bilemeyecek. Son bölümde Barış'ın ablası Özlem bu evliliği onaylamadığı için evden ayrıldı ve çocuklarının yanına gitti. Özlem'in tekrar döneceği düşünülse de bir daha geri dönmeyecek. Çünkü Özlem diziden senaryo yüzünden ayrıldı. Öte yandan Zeynep'in hayatı zorluklarla sınanmaya devam ederken Mehdi ile Barış arasındaki büyük gerilimi seyredeceğiz. Nuh'u dinlemeyen Mehdi'nin aslında yanlış olduğu sonraki bölümlerde ortaya çıkacaktır. Çünkü Mehdi babasının katilinin Cengiz olduğunu öğrenecek. Bundan sonra Mehdi'nin zengin hayatı da sona erecek. Barış ve Mehdi arasında güç savaşı başlayacak. Her ikisi de Zeynep'i bırakmak istemeyecek. Büyük ihtimalle Zeynep Mehdi ile görüşmeye devam etmesine rağmen Mehdi'ye bir şans vermeyecek. Zeynep tam tersine Barış'ın yanında yer almaya başlayacak. Barış da Zeynep'i sevdiği için onu asla yalnız bırakmayacak. Bu yüzden Barış Zeynep'in kendisiyle ilgilenmesi için kendisini hasta edecek ve Zeynep'in ilgisini çekmek için her şeyi deneyecek. Ama Zeynep'in bu davranışları bu şekilde devam ederse Barış'ı kaybedecek. Çünkü Barış bu ilişki içinde çok çaba sarf etti. Ama Zeynep her defasında kendisini Barış'tan uzak tuttu. Barış ve Zeynep bu sorunu çözerse hayatlarına yeni bir başlangıç yapacak. Bunun sonucunda da Zeynep ve Barış evlenebilecek. Ayrıca Zeynep hissettiği suçluluk duygusunu azaltmazsa bu onun sonu olacak. Çünkü Zeynep her defasında Sakine'nin gözyaşlarına inanacak. Ama sonradan Zeynep hata yaptığının farkına varacak ve Sakine'nin kendisini üzgün göstermesini umursamayacak. Böylece Zeynep Nermin Hanım'ı tercih edecek ve Nermin Hanım ile hayatlarına devam edecek. Peki sizce Özlem Barış ile Zeynep'i ayırmayı başarabilecek mi? Düşüncelerinizi yorumlar kısmında bekliyorum. Artık Mehdi hiç kimseye iyi davranmayacak. Özellikle Mehdi Barış'a karşı büyük bir savaş başlatacak. Artık Mehdi Barış kadar güç sahibi olduğu için onu Zeynep'ten uzaklaştırmak isteyecek. Ve her zaman Mehdi Barış'ın işleri önündeki büyük engellerden birisi olacak. Büyük ihtimalle Barış Zeynep ile aşk hayatı yaşamaya başlayacak. Zeynep de Barış'ın kendisiyle evleneceğini ümit edecek. Ama bu birliktelik ikisinin de sonunun gelmesine sebep olacak. Çünkü Barış Zeynep'i daha sonra aldatacak. Savaş Zeynep'i bu konuda uyaracak olsa da kimseler onu dinlemeyecek. Bu da Zeynep'in en büyük hatası olacak. Bu da Zeynep'te büyük bir travmanın yaşanmasına neden olacak. Barış da Zeynep'i kandırdığı için iflasa doğru sürüklenecek. Zeynep aldatıldığı için yeniden Mehdi'ye dönecek. Yani Zeynep ve Mehdi yakında tekrardan birlikte olacak. Özlem ise kardeşlerini Zeynep ve ailesinden uzak tutamayacağını anlayınca planlarını uygulamaya koymaya başlayacak. Mehdi'nin bundan sonra iyi bir karakter olacağını düşünmüyorum. Çünkü kitapta yazılanlara göre Mehdi Zeynep yüzünden kötü birisi ve bundan dolayı da Mehdi'nin daha pis işlere bulaşacağını ve Zeynep'in beladan kurtulamayacağını düşünüyorum. Mehdi ise Cengiz Baba'nın güvenini boşa çıkarmamak için elinden geleni yapacak. Diğer yandan Barış, Mehdi'nin dışarıda olmasından dolayı çok huzursuz olacak. Çünkü Zeynep'in onu terk edip Mehdi'ye dönme ihtimali çok yüksek.
Bu bölümün de sonuna geldik arkadaşlar. Bunun gibi videoların devamının gelmesini istiyorsanız kanalıma abone olarak bu videoyu beğenerek dizimize destek olabilirsiniz. Sonraki videolarda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.